Şimdi ikinci nefes tekniğimiz olan Kapala Bhati nefes tekniğine geçiyoruz. Türkçe ismi ateş nefesi. Bu nefes tekniğine özellikle bayanlar bayılıyor. Çünkü kilo vermeyi en fazla destekleyen nefes tekniği olarak bunu kullanıyoruz. Kapalabhati'yi ilk yaptığımız zaman ilk hafta iki çarpı yüz nefeste, yani her gün iki yüz nefeste başlıyoruz. Fakat nefesi saymak oldukça stresli bir şey. Bu yüzden size cep telefonlarınızda bulunan zamanlayıcıları kullanmanızı öneririm. Zamanlayıcınızı bir dakikaya ayarlayın. Bir dakika boyunca nefes alıp vereceğiz. Kapalabhati'yi uygularken karnımızı kullanıyoruz. Abdominal bölgeden kuvvetle nefes vereceğiz. Burnumuzdan pasifçe nefes alıyoruz ve burnumuzdan hızla efor sarf ederek nefes vereceğiz. Uygulamaya geçiyorum şimdi. Gözlerimiz nazikçe kapalı, omurilik dik duracak şekilde oturduk. Sanki burnumuzdan öksürüyormuş gibi nefes vereceğiz. Şu şekilde. Önce demo yapıyorum. Siz sadece beni izleyin lütfen. Şu şekilde. Görüyor musunuz karnım nasıl içeri doğru gidiyor? Tamamen abdominal bölgedeki bütün nefesi dışarı doğru itiyorum. Burnumdan öksürüyormuş gibi. Ve nefes almak için özellikle durmuyorum. Çünkü karın bölgem nefes verirken içeri doğru sıkışıyor ve rahatladığı zaman nefes alış otomatik ve pasifçe gerçekleşiyor. Nefes almak için ekstra düşünüp şimdi nefes almalıyım demiyorum. Şimdi saatlerimizi bir dakikaya ayarlıyoruz ve hep beraber ilk seti deniyoruz. Bittikten sonra aynen birinci nefes tekniğindeki Mahabandas hareketini yapacağız. Mahabandas bittikten sonra biraz dinleneceğiz ve ikinci sete geçeceğiz. Evet, bir dakikayı ayarladık. Bir dakika boyunca karnımızdan nefes veriyoruz. Burnumuzdan öksürüyormuş gibi yaparak.
Bir dakikamız doldu. Bütün nefesi boşaltıyoruz ve anüs, karın ve çene kilidini yaparak tutabildiğimiz kadar nefessizce kendimizi bu pozisyonda tutuyoruz. Mahabandas hareketini yaparken anüs, karın kilidi ve çene kilidini yaptıktan sonra omuzlarınızı hafifçe yukarı kaldırıp öne doğru gelirseniz çok daha rahatlıkla pozisyonu koruyabileceğinizi fark edeceksiniz. Nefesi bitirdikten sonra birkaç dakika veya bir dakika istediğiniz kadar gözleriniz kapalı olarak içinize dönerek dinlenmenizi öneririm. İki set arasında dinlenmemiz çok önemli. Dinlenirken kılcal damarlarımızın titreşimi yükseliyor ve atışı artıyor. Böylece kardiyovasküler sistem rahatça temizleniyor. O yüzden lütfen dinlenmemize dikkat edelim. Şimdi ikinci sete başlıyoruz. Saatlerimizi tekrar bir dakika zamanlayıcıya ayarlıyoruz. Gözlerimizi kapıyoruz nazikçe. Ne yapıyorduk? Burnumuzdan eforla nefes veriyoruz ve ciğerlerimize pasifçe oksijenin, havanın dolmasına izin vererek tekrar onu eforla püskürtüyoruz. Mahabandası tekrar yapıyoruz. Bütün nefesi boşalttık ve Mahabandas hareketini geçtik.
Eğer bu nefes tekniğini her gün düzenli olarak uygulamaya karar verirseniz, ilk hafta boyunca her gün günde sadece iki dakika yapıyoruz. Aynen az evvel yaptığımız gibi. Saatlerinizi bir dakikaya ayarlıyorsunuz ve bir dakika boyunca nefes veriyorsunuz. Mahabandas'la bitiriyorsunuz, dinleniyorsunuz. Sonra bir dakika tekrar uyguluyorsunuz. İlk hafta her gün iki çarpı bir dakika. İkinci hafta bir dakika daha arttırabiliriz. iki çarpı iki dakika, yani toplam dört dakikaya çıkıyoruz her gün. Üçüncü hafta her gün iki çarpı üç dakika, yani toplam altı dakika. Ta ki toplam on dakikaya çıkana kadar, yani iki çarpı beş dakika yapana kadar bunu uygulayabilirsiniz. iki çarpı beş dakika yaklaşık bin nefese denk geliyor. Kapalabhati nefes tekniğini bin nefesten fazla yapılmasını kesinlikle önermiyoruz.